Herkese merhaba, ben Zeynep. Hobisever YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi yapımı oldukça kolay ama çok güzel, çok gösterişli bir kare motif anlatacağım arkadaşlar. Tüm detaylarını adım adım anlatacağım. Ben kare motifimi yaparken koton iplikler kullandım. Dilediğiniz ipliklerle de rahatlıkla yapabilirsiniz. Tığ numarası olarak ise 3,5 milim bir tığ kullandım. Dilerseniz hemen kolay kare motifimizin yapımına başlayalım. Evet, bismillah diyelim, başlayalım. Sihirli halkayla başlıyoruz. Dileyenler zincir ile de başlayabilirler. İpimi kapattıktan sonra iki tane zincir yapıyorum. Ve şu küçük ipi geriye alacağım ve elimle şu alttan tutuyorum arkadaşlar. Tığıma bir kere doladım. Boşluğun içerisinden ilmek çıkartıyorum. Yarım ikili trabzan yapıyorum. Yani ikisini çıkarttım, ikisini tığımda beklettim. Tekrar ipimi sardım. Aynı şekilde iki tane ilmek çıkartıyorum. Tığımda 3 tane ilmek bekliyor. Bu 3 ilmeği tek seferde çıkarttım. Arada 2 zincir. Şimdi 3 tane ikili trabzan yapacağız yine yarım. Bakın 1, 2, 3. Tığımda 4 tane ilmek beklemekte. Bu dördünü tek seferde çıkartıyorum. Arada 2 zincir. Yine aynı şekilde 3 tane yarım ikili trabzan yapıyorum. Aralarda 2 zincir olacak şekilde bu şekilde gruplarımızı devam ettireceğiz arkadaşlar. Ta ki 8 tane grubumuz olana kadar. Şu an ben 3 tane hazırladım bile. Devamını yapıp hemen geliyorum. Evet, gruplarım 8 tane olacak şekilde devam ettim. Şöyle saydığımda üçerli arkadaşlar, bakın şöyle toplamda 8 tane grup elde etmiş olduk. Sonda ise şu küçük ipi çekeceğiz. Bu boşluğu ipimizi çekerek sıkıştırıyoruz. Şu ara kapandı. Burada ise 2 tane zincir yapıyorum yine ve başlangıçtaki şu trabzanın tepesinden ilmek kaydırarak bir zincir yapıyorum ve burada artık ipimizi kesebiliriz. Bu ipleri çok kısa kesmeyip arkada yürüttükten sonra, gizledikten sonra keseceğiz arkadaşlar. Zaten yaparken de elimizden geldiğince bu iplerin üstünde çalışarak yok etmeye gayret edeceğiz. Şunu da bir düğüm atıp yine yok ettikten sonra kesebiliriz. Şimdi diğer rengimize devam edelim. Evet, yeni rengimle devam ediyorum. İpimi kilitledikten sonra şu ipimi de bakın şuradan dediğim gibi arada yok etmeye çalışacağım. Şuradan bir tane düğüm atıyorum. Şunu da öne aldım ki o da arada yine bir kere daha düğümlenmiş gibi olsun. Sağlam yapmaya çalışıyoruz.
Şöyle. Şimdi burada 2 tane zincir yapıyorum. Tığıma yine bir kere doladım. Boşluğun içerisindeyim. Burada yarım ikili trabzan yapıyorum. Yani ikisini çıkardım. Yine tığımda ikisi bekliyor. Tekrar bir tane daha yapıyorum. İkisini çıkardım. Şu an tığımda 3 tane ilmek bekliyor. Üçünü tek seferde çıkarttım. 3 tane zincir yapıyorum. Tığıma doladım. Yine aynı boşlukta 3 tane ikili yarım trabzan yapıyorum. Artık tığımda 4 ilmek bekliyor. 4'ünü tek seferde çıkarttım. Yani ilk boşluğumda 2 tane grup yapmış oldum. Şimdi 3 zincir yaparak tekrar diğer boşluğa geçiyorum. Ve bu boşlukta da aynen devam ediyorum. 3 tane yarım ikili trabzan yaptım. Tığımda bekleyen 4 ilmeği tek seferde çıkarttım. Arada 3 zincir. Yine aynen aynı boşlukta devam ediyorum. Yarım trabzanlarımı yapıyorum. Diğer boşluğa geçerken 3 tane zincir. Bunu tüm boşluklarda devam ettirelim. Evet, son kısma geldim. Burada da yine 3 tane zincirimi yapıp şuradan ilmek kaydırarak yine sıramı tamamlıyorum. Bunu da yine arkaya şöyle hemen hızlıca ben çekeyim. Sizler daha ince bir tığ yardımıyla da bunu yapabilirsiniz. Şimdi diğer rengimle devam edeceğim arkadaşlar. Alıp geliyorum. Yeni rengimle herhangi bir yerden ipimi yine bağlıyorum. Şöyle boşlukların herhangi bir tanesinden bağladım. Burada 5 tane zincir yapıyorum. Ve sırada gelen ilk boşluğa sık iğne. 5 zincir. Sırada gelen boşluğa sık iğne. 5 zincir, sık iğne. Bunu tam bir tur devam ettiriyoruz. Tüm boşluklara 5 zincir sık iğne yapalım. Evet, ben devam ettim. Başlangıç noktama kadar ilerledim. Bu kısımda farklı bir şey yapacağız arkadaşlar. 2 tane zincir yapıyorum. Tığıma bir kere doladım ve bu yapmış olduğum şu bağlarken ki hemen sık iğnemden ilmek çıkartıyorum ve burada küçük bir ikili trabzan yaparak burada ilmeğimi tam ortada bırakmış oluyorum. Şimdi şöyle bir de ortadan bir sık iğne daha yaparak yine yeni sıramı başlatacağım.
5 zincir sık iğne şeklinde bu sırada da hiçbir farklılık yok. Devam ediyoruz. 5 zincir sık iğne. Şimdi bu boşlukları kullanarak yapıyoruz sık iğnelerimizi. Evet, devam edelim. Tam bir tur yapalım. Yine başlangıç noktama kadar geldim. Burada da yine 2 tane zincir yapıp şurada yapmış olduğumuz kısma batıyoruz. Buradan ilmek çıkartarak yine orta kısımda bitirdik. Sıramızı tamamladık. Şimdi desenimizi, bu motifimizi yuvarlaktan kareye çevireceğiz arkadaşlar. Bunun için 3 tane zincir yapıyorum. Tığıma bir kere doladım. Boşluğun içerisine bir yarım trabzan yaptım. Bir tane daha yapıyorum. 2 yarım trabzan. Tığımdaki 3 ilmeği tek seferde bekleyerek çıkartıyorum. Şimdi 3 tane zincir yapıyorum. Burası benim yarım köşem. Sıra sonuna geldiğimde şurada tamamlayarak köşe oluşturup bitireceğiz. 3 tane zincirimi yaptım. Şu kısma sık iğne yapıyorum. Şimdi bir tane daha 3 zincir yapıyorum. Sık iğne, 3 zincir, sık iğne. Toplamda bu şu köşeden hariç, bakın şu boşluk 1, 2, 3. 3 tane boşluğum olduktan sonra tekrar bir köşe yapacağım. Ama öncesinde 3 zincir yapıyorum. Tığıma doluyorum. İlk boşluğun içerisinde 3 tane yarım ikili trabzan. Tığımdaki 4 ilmeği tek seferde çıkartıyorum. 3 zincir yapıp tekrar aynı yere 3 tane yarım ikili trabzan yapıyorum. Hepsini tek seferde çıkarttım. Bakın burası benim tam bir köşem oldu. Şurası yarım başladık. Burası tam. Şimdi bu yönde ilerleyeceğiz. Bunun için yine 3 zincir, sık iğne, 3 zincir, sık iğne. Bu şekilde 3 tane boşluk yapacağız önce. 3 boşluk oluştuktan sonra 3 zincir çekip köşe yapacağız. Köşelerde yine ara noktasında 3 tane zincirimiz oluyor grupların arasında. Şimdi bu kenarı yapıyoruz.
Yine 3 tane boşluk oluştuktan sonra köşe yapmalıyız. 3 zincir. Şimdi köşemi oluşturacağım. Hızlı yapıyorum ama aynı şeyleri tekrar ettiğim için arkadaşlar videonun sağ üst köşesinden yavaşlatıp izleyebilirsiniz. Eğer hızlı geliyorsa size. Mantığını görmeniz için hiç kapatmadım bu sırayı. 3 zincir, sık iğne, köşemi tamamladım. 3 zincir, sık iğne, 3 zincir, sık iğne. Şimdi yarım bir köşeyle başlamıştık biliyorsunuz. Orayı da tamamlamak için önce 3 zincirimi yapıyorum. Sonra bu boşluğun içerisine 3 tane yarım ikili trabzanımı yapıyorum. Hepsini kapattım. Burada bir zincir yapıyorum. Tığımın üstüne bir kere doladım. Şu zincire batarak ilmek çıkartıp 3 ilmeğimi tek seferde çıkartıyorum. Şurayı şöyle yapalım. Bakın böyle motifim biraz kendini topladı. Koton iplikler bu şekilde toplar, gayet normaldir. Elimizde şöyle bir form vermeliyiz. Açtığımızda bakın motifimiz artık kare oldu bile. Evet, şimdi motifimizin son sırasını yine devam edelim. Kaldığımız noktadan 3 tane zincir yapalım. Tığıma bir kere doladım. Bu boşluğun içerisinde 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Zincirle başladığım için burada 2 tane ikili trabzan ve zincirle 3 kabul ettim. Tığıma bir kere doladım. Şuradaki trabzanların tepesine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ve şu boşluğa gelene kadar benim şu an zincir dahil 4 tane trabzanımı var kabul ediyorum. Tığımın üstüne bir kere doladım. Bu boşluğun içerisine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle göstereceğim. Devam ediyorum. Tüm boşlukların içerisine 3 tane ikili trabzan yaparak köşeye kadar ilerleyelim. Yine köşedeki püf noktasını gösteriyor olacağım. Hemen yapıyorum. Tüm boşluklarda 3 tane ikili trabzan. Şöyle bakalım.
Şimdi köşe noktasına geldim. Köşe noktasında buradaki trabzanların tepesine şuraya bir tane trabzanımı yapıyorum. Daha sonra boşluğun içerisine köşe yapıyorum. Yani 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın yine 4'ü sağlamış oldum. Bir kenarda 20 tane trabzan olmalı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Eğer 20 sayısını yakaladıysanız doğru yoldayız. Arada 3 tane zincir. Tekrar köşemi oluşturmak için 3 tane ikili trabzan. Şuradaki grubun üstünde bir tane ikili trabzan. Bakın burayı yine dörtlemiş olduk. Ve ilk boşluğa geldiğimde yine boşluklarda 3 tane ikili trabzanla ilerliyordum. Bu şekilde sıranın sonuna kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Tam bir kare yapacağız. Dediğim gibi boşluklarda 3, şu kısımlarda 1, köşeler yine aynı köşe. Her kenarda 20 tane trabzan olacak şekilde şu noktaya kadar devam edelim. Evet, motifimin sonuna kadar geldim. Gerçekten çok güzel bir motif oldu arkadaşlar. Dantel gibi, ben çok beğendim. Bununla çok güzel projeler yapılır. Şöyle tığımın üstüne bir kere doladım. Bakın şu sonda da yine tekli olan tepelerine battığım trabzanı yaptıktan sonra boşlukta 3 tane ikili trabzanımı yaparak bitireceğim. Köşe noktasında bir tane zincir yapıp tığıma doladım. Şuradan da batarak şöyle kapatıyorum. Bir zincirle motifimi bitiriyorum. Bu motiflerle bebek battaniyesi yapıyorsanız ya da farklı bir örtü yapıyorsanız arkadaşlar, birleştirme videolarım var. Onları kolaylıkla bulmanız için bu videonun sonunda bir kart çıkacak. Oraya ekleyeceğim. Yine kanalımın ana sayfasında oynatma listelerime lütfen göz atın. Tüm motifli işlerim orada mevcut. Sık iğne tekniğiyle, ilmek kaydırma tekniğiyle bu motifleri birleştirip daha sonra bir kenar yapmayı, kenar oyasını, her şeyi anlattığım baştan sona videolarım var arkadaşlar. Kanalımın dediğim gibi ana sayfasından oynatma listelerimdeki motifli işlerime bakın. Bu kartlara da bakın lütfen. Diğer aşamalarını takip ederek güzel örtüler yapın. Çok güzel runner olur, bebek battaniyesi, TV battaniyesi, yatak örtüsü, hırka, yelek birçok alanda değerlendirilebilir. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olup destek olmayı da unutmayın. Abone olmak ücretsizdir. Hoşça kalın.